Değerli izleyicilerimiz, Yunanistan'dan, Kavala kentinden beni dünyanın pek çok noktasından izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda yurt dışında yaşayan hemen hemen herkesi çok yakından ilgilendiren bir konuyu alacağız. Bu konu yurt dışında yaşayanların Türkiye'de nasıl emekli olacakları, bir son dakika gelişmesi var. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından yapılan bir açıklama var. Erdoğan, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın 7200 günle artık emekli olabileceklerini, bununla ilgili olarak yasal düzenlemeyi yapacaklarını söylediler. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, bununla ilgili olarak yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için avantaj nedir? Ne yapmaları gerekiyor? Bunların hepsini tek tek sizlerle paylaşacağım. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartınız varsa, pembe kartınız varsa, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysanız lütfen bu yayınımızı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Türkiye'de hiçbir şekilde sigorta başlangıcınız olmasa dahi Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Yeter ki yurt dışında ikametiniz olsun. Ev hanımları eğer yurt dışında hiç çalışmıyorsa dahi, altını çiziyorum, bu haktan yararlanabiliyorlar. Onlar da Türkiye'de emekli olabiliyorlar. Emeklilik o kadar önemli bir şey ki hayatta bir sefer olan bir şey. Evet değerli izleyicilerimiz, ve bunu da doğru düzgün bir şekilde yapmak gerekiyor. Türkiye'deki emeklilik sistemi enteresan. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız emeklilik müracaatında bulunurken eğer bu emeklilikle ilgili olarak yanlış bir form doldurursa, yanlış bir dilekçe verirse devlete ödeyecekleri para iki katına çıkıyor, alacakları maaş da yarıya düşüyor. O nedenle mutlaka emeklilik müracaatını işin uzmanından destek alarak, danışmanlık alarak yapmakta fayda var. Çünkü hayatta bir sefer olan bir şey. Biraz sonra bunu nasıl yapacağınızı da anlatacağım. Şimdi değerli izleyicilerimiz, emeklilik çok önemli dedik. Özellikle ev hanımlarına sesleniyorum. Biliyorsunuz bizim toplumumuzda ev hanımları ömürlerini kocalarına ya da çoluk çocuğuna adarlar. Yaş geçmiş olur, ömür bitmiş olur. Geriye dönüp baktıklarında maalesef elde avuçta hiçbir şey olmaz. Şimdi bu büyük fırsatla özellikle ev hanımları, kıymetli izleyicilerimiz, kendilerini garanti altına almış oluyorlar. Ömürlerinin sonuna kadar bu emekli maaşını almaya hak kazanıyorlar. Ölüm hepimize, kim ölmeyecek ki? Vefat ettikten sonra da bu maaş hem kocalarına hem de bekar kız çocuklarına kalıyor. Yani vefat ettikten sonra da bu hakkımız geçerli. Onun için hayatta bir sefer olan bir şey çok ama çok önemli. Peki siz Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, İsveç'te, İsviçre'de, Danimarka'da yaşıyorsunuz ya da dünyanın başka bir yerinde, Amerika'da, Kanada'da, Avustralya'da, hangi coğrafyada ya da dünyanın başka noktasında olduğunuzun bir önemi yok. Türkiye'de nasıl emekli olacaksınız? Bakın, Yurt dışında ikametiniz varsa, şimdi anlatacaklarım çok çok önemli. Bunun için artık Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Bunun için birilerine 3-4 bin euro danışmanlık ücreti ödemenize de artık gerek yok. Ne yapacaksınız? Bunun için şu an ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. Bu telefon numarası +90 505 945 54 54. Bu bir WhatsApp hattıdır. Emekli TV'nin sosyal güvenlikle ilgili danışma merkezinin telefon hattıdır. WhatsApp'tan şunu yapacaksınız. Hemen telefonunuza bu numarayı kaydedeceksiniz ve ardından da şu mesajı atacaksınız. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye WhatsApp'tan yazacaksınız. Ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atacaksınız. Siz mesaj attıktan sonra şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler ve sizin geleceğinize dair ilk adımı atmanızı sağlayacaklar. Evet, geleceğe bir yatırım yapacaksınız. Bunun için Türkiye'ye gitmenize gerek yok dedik. Dünyanın neresinde olursanız olun. Sadece ve sadece 150 euroya emeklilik danışmanlığı alacaksınız. Arkadaşlarımız size bir hesap numarası verecekler. Ödemenizi dünyanın her yerinden yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra size bir randevu oluşturulacak. Randevu günü ve saatinde yine WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde sosyal güvenlik uzmanlarımızla görüşeceksiniz. Tüm durumunuzu anlatacaksınız. Onlar size sorular soracak. Eğer sizde varsa sormak istedikleriniz tüm sorularınızı soracaksınız. Ve ardından uzmanlarımız sizinle ilgili çok özel bir çalışma yapacaklar ve ardından ikinci randevu verilecek. İkinci randevunuzda emeklilikle ilgili tüm bilgileriniz çıkartılmış olacak. Uzmanlarımız tarafından devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızın çalışması yapılacak. Size bunlar tek tek yine WhatsApp üzerinden görüntülü olarak konuşarak uzmanlarımız tarafından sunulacak. Eğer emekli olmayı kabul ederseniz uzmanlarımız sizin tüm emeklilik müracaatlarınızı yapacak. Emeklilikle ilgili tüm formlarınızı dolduracak. Dilekçelerinizi Sosyal Güvenlik Kurumu'na verecek. Bunun için tekrar ediyorum, Türkiye'ye artık gitmeye gerek yok ve birilerine de 3-4 bin euro danışmanlık ücreti ödemiyorsunuz. Sadece 150 euro. Bitti mi? Hayır. Eğer hanımlar kocalarıyla beraber ya da bir tanıdığıyla beraber bu hizmetten yararlanmak isterse %50 indirim hakkı var. Ne demek bu? Bunun anlamı şu. Bir kişi normalde 150 euro ama iki kişi birlikte hizmet alırsa 225 euro ödeyecek. Yani 300 euro ödemeyeceksiniz. 40 yılda bir ayağınıza gelen bu fırsatı kaçırmayın. Çevrenizde emeklilikle ilgili düşüncesi olan varsa ya da yoksa hiç önemli değil. Geleceğe dair bir yatırım yapmak istiyorsanız, geleceğinizi, ailenizin geleceğini garanti altına almak istiyorsanız mutlaka bununla ilgili bir adım atın. Aşağıdaki telefon numarasından hemen irtibata geçin.
Artık düşünme zamanı değil, artık harekete geçme zamanı. Bu fırsat sadece yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için, sınırlı sayıda vatandaşımız için geçerli. Şimdiden yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Bugüne kadar pek çok vatandaşımız bununla ilgili olarak emekli maaşını almaya başladı. Emeklilik müracaatlarını yaptılar. Bize göstermiş oldukları güven için çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam eden vatandaşlarımız da var. Onlara da şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Artık sıra sizde, düşünme zamanı değil. Bunun için artık adım atabilirsiniz. Evet değerli izleyicilerimiz, beni dünyanın pek çok noktasından izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Geleceğiniz mutlu olsun, sevdiklerinizle güzel yarınlarınız olsun. Hoşça kalın.